Erkeğin tenasül uzvunda dışına çıkmayan iğne ucu kadar idrar görülmesi durumunda abdest bozulur mu? Bu durum eldeki ve benzeri yaradan çıkan ama dağılmayan kan irine benzetilebilir mi demişler.
Şimdi bu konu isterseniz biraz teknik olarak anlatmak isterim. Yani fıkhi anlamda analiz etmek isterim.
Hı hı.
Abdesti bozan durumlara baktığımız zaman temelde bunlar üç başlıkta ele alınıyor.
Evet.
Ee, birinci başlık vücuttan bir şeyin çıkması. İkinci başlık vücuttan bir şey çıkmasa da çıkma ihtimalinin olması ki uyku halleri.
Hı hı.
Üçüncü başlıkta zecir, ceza. Yani vücuttan hiçbir şey çıkmadığı halde ve çıkmadığı yakinen bilindiği halde bu kişinin yapmış olduğu o ameliyenin şenaatından dolayı bir ceza olsun diyedir ki rükû ve secdeli namazda kişinin sesli bir şekilde gülmesi.
Evet.
Şimdi başlığımız iki ve üçü şöyle bir kenara koyalım. Çünkü konumuz birinci başlıkla alakalı vücuttan bir şeyin çıkma başlığı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Vücuttan bir şeyin çıkma başlığını da temelde kitaplarımız ikiye ayrılır, ayırır. Ön ve arka yoldan bir şeyin çıkması, ön ve arka yolun dışından bir şeyin çıkması. Ön ve arka yoldan bir şeyin çıkmasında sadece ön yoldan çıkan esinti istisna edilir. Onun haricinde çıkan ne olursa olsun, ister mutat bir şey çıksın, ister mutat olmayan bir şey çıksın, ister necis olan bir şey çıksın, ister temiz olan bir şey çıksın. Mutlak manada abdesti bozacağı ifade edilir. Mesela yellenme, yel dediğimiz şey hattı zatında necis değildir.
Evet.
Ama bu abdesti bozacak bir durumdur. İşte kurt çıkacak olursa, affedersiniz, bir hastalıktan dolayı o bölgeden, hattı zatında necis olmasa da o bölgeden çıktığı için abdest bozulacaktır.
Hı.
Veya işte o bölgeden taş çıkartacak olsa abdest bozulacaktır. Daha nicelerini sayabiliriz.
Evet.
Yani mutat olsun veya olmasın sadece ön yoldan çıkan esinti istisna edilmiş. Bunun haricinde her şey ön ve arkadan çıkıyorsa bu abdesti bozar.
Evet.
Ön ve arka yerin dışından vücuttan bir şey çıkarsa bunun abdesti bozabilmesi için üç şarttan bahsedilir. Bakın ön ve arkada böyle bir şart yok.
Evet.
Ön ve arkanın dışında ise üç şart var. Birincisi çıkan şeyin necis olması.
Hı.
Gözyaşı, ağız salyası, burun sümüğü, koltuk altı teri bundan istisna edilmiş ki necis değildir.
Necis değil.
Dolayısıyla abdesti bozmaz.
Hı.
İkincisi çıkan şeyin mai, akıcı olması gerekir. Yani katı olmaması gerekir diğer bir ifadeyle.
Hı.
Buna göre işte insanın vücudundan kuru bir kan parçası çıkacak olsa veyahut hani sivilceyi bazen sıkıyorsun içinden kuru bir irin çıkıyor.
Evet.
Kuru ama yani e, sıvı şeklinde değil. Bunlar abdesti bozmayacaktır. Üçüncüsü bunun tecavüz etmesi, yani akıcı olacak. Üçüncü şartta e, çıktığı yerden diğer bir yere yıkanması, boy abdestinde farz veya müstahap olan bir bölgeye e, geçmiş olması, intikal etmesi. Bu üç şarttan biri eksik olursa bu şey abdesti bozmayacaktır.
Evet.
Şimdi buna göre baktığımız zaman önden ve arkadan çıkan şeyde tecavüz şartı yoktur.
Mai olma şartı, akıcı olma şartı da yoktur. Ama ön ve arkanın dışındakinde ise bu vardır.
Evet.
Mesela buna göre insan vücudunda bir yara olsa, yaranın diyelim ki kabuğunu kaldırdınız, altından bir kan zuhur etti. Zuhur etti ama o kan bulunduğu yeri aşmadı, tecavüz etmedi, başka bir yere geçmedi.
Hı hı.
Abdest bozulmaz.
Evet.
Ama kişinin tenasül uzvunda o e, necasetin zuhur etmesi, yani gözükmesi, o uçta gözükmesi, o artık e, intikal etti gibi kabul edilir. Onda oradan çıkıp da diğer yere, yani yıkanması farz olan bir yere aşma şartı yoktur. O abdesti bozacaktır.
Hı.
Bunu da fukaha şöyle anlatıyor. Aslında tenasül uzvundan çıkan o necasette tecavüz olmuştur. Çünkü onun mahalli orası değildir. Onun mahalli içerisidir. Oraya kadar gelmişse intikal yapmış demektir.
Evet.
Dolayısıyla tenasül uzvunda zuhur etmesi yeterlidir. Eğer oradan bir başka yere e, intikal etme şartı yok. Ama onun haricindeki, yani ön ve arka yolun haricindeki vücudumuzdaki diğer necasetler ise, e, abdesti bozucu unsurlar ise mahal orası olduğu için onun zuhuru yeterlidir. Orada illaki bir intikal olması, illaki bir yerden başka bir yere geçmiş olması gerekir.
Olması lazım.
O yüzden sual eden kardeşimiz bu ikisi arasındaki farkı soruyor. Farkı da bu şekilde beyan etmiş olalım. Yani vücuttaki kanda zuhur yeterli değil, intikal şartı vardır. Ama tenasül uzvundaki necasette ise zuhur yeterlidir, intikal etmesine gerek yoktur.
Evet hocam.
İnşallah ifade edebildik.
Evet.